Ettiğin onca söz değmiyorsa yarın yüreğine, anlamak istemiyorsa, inadına ve gururuna yenik düşüyorsa, illaki de gitmek istiyorsa, bunu engelleyememişsen, sen de gayretlerine yenik düşmüşsen, yapacak bir şey kalmamışsa, görmüyorsa seni, hissetmiyorsa yüreğini, acından bir parça almak istemiyorsa, hüznüne ortak olmak istemiyorsa, batıyorsa her sözün, bırak git, sen bilirsin demeyeceğim. Bütün bunlara rağmen ben hep seni bekleyeceğim. Yine de onlarca söz edeceğim. Yine gönlümü sana vereceğim. Gururumu ayaklar altına alıp yine arsızca seveceğim. Hissetmesen de yüreğimi yine senin için yaşayacağım. Hüzün de olsa sevdan yine çekeceğim. Gözyaşlarım yüzümü yıkasa da yine sana dön diye dua edeceğim. Ona buna değil, sana inanacağım. Yine yüreğini yüreğime değdireceğim. Her zaman yanımda, her zaman aklımda, her zaman yanımda, her zaman kalbimde olacaksın. Gittiğin yerden dönmesen de ben yine, ben yine seni bekleyeceğim. Sabri Ceyhan.